Rüyada lastik veya tekerlek görmek, hayatınızda bir hareketlilik dönemine girdiğinizi işaret edebilir. Bu semboller yolculukları, değişimi ve yeni başlangıçları temsil eder. Lastikler olmadan bir aracın ilerlemesi mümkün olmadığı gibi, siz de hayatınızdaki bazı önemli kararlar sayesinde yeni bir yola girebilirsiniz. Bu rüya, değişime açık olmanız ve karşınıza çıkan fırsatları değerlendirme gerekliliğini vurgulayabilir. Rüyada lastik veya tekerlek görmek, genellikle hareket, hız, yön değişikliği ve hayatınızdaki ilerlemeyi simgeler. Lastikler bir aracın hareket etmesini sağladığı için, hayatınızdaki durumu, yönü değiştirme ve ilerleme ile bağlantılı bir semboldür. Bu rüya, hayatınızda hızla ilerleyen değişimler, yeni başlangıçlar ve hızla alınması gereken kararlarla ilgili bir mesaj olabilir. Rüyanızda lastik görmek, hayatınızda bir yön değişikliğine, ilerlemeye ya da hızla kararlar almanız gerektiğine işaret edebilir. Lastiklerin sağlam olması, ilerlemenizin sorunsuz ve dengeli bir şekilde olacağına, lastiklerin patlaması veya bozulması, engellerin ve aksiliklerin olduğunu ancak bu durumlarla başa çıkmanız gerektiğini belirtebilir. Sağlam bir lastik görmek, hayatınızda güçlü bir ilerleme, hedeflere doğru sağlam bir adım atma anlamına gelir. Lastiklerin patlaması veya bozulması, yaşam yolunda engellerin, zorlukların veya gecikmelerin olabileceği anlamına gelir. Lastikleri değiştirmek veya onarmak, güncellemeler yapma, eski alışkanlıklardan vazgeçme ve yeni bir yola çıkma simgesidir. Bu rüya, hayatınızda hızla değişen ve ilerleyen bir dönem geçirdiğinizin işareti olabilir. Pozitif çağrışımlar. Sağlam lastik görmek, güçlü bir ilerleme, hedeflere doğru kararlı adımlar ve pozitif değişimler anlamına gelir. Tekerleklerin düzgün ve sağlıklı bir şekilde döndüğünü görmek, hayatınızda sağlıklı bir yönelimin, yeni fırsatlar ve başlangıçların olduğunu gösterir. Lastiklerin iyi durumda olması, başarı, istikrar ve yolculukta güvenli bir ilerleme anlamına gelir. Lastiklerin düzgün şekilde döndüğünü görmek, hayatınızın kontrolünü elinizde tutmanız, işlerin yolunda gitmesi ve ilerlemeniz gerektiğini simgeler. Bu rüya, hayatınızda kararlı adımlar atmak, başarıya ulaşmak ve engelleri aşmak için gereken güce sahip olduğunuzu işaret eder. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Lastiklerin patlaması veya bozulması, hayatınızdaki engeller, zorluklar, aksilikler ve gecikmeler anlamına gelebilir. Tekerleğin yuvarlanmaması veya kırılması, hayatınızdaki hedeflere ulaşmada güçlükler ve olumsuzluklar yaşayabileceğinizi işaret eder. Lastiklerin havasının inmesi, duygusal çöküş, tükenmişlik ya da yolculukta beklenmedik aksilikler simgesidir. Lastiklerin kayması veya yolculukta zorluk çekmek, geçici engeller ve gecikmelerle başa çıkma gerekliliği anlamına gelir.
Eğer rüyanızda lastikler bozulmuş veya patlamışsa, bu yaşam yolculuğunuzda engeller ve aksiliklerle karşılaşabileceğinizin, ancak bunlarla başa çıkmanın önemli olduğunun işareti olabilir. Psikolojik yorum. Rüyada lastik görmek, bilinçaltınızın hayatınızda hızla değişen, ilerleyen durumlarla başa çıkmanız gerektiği anlamına gelir. Sağlam ve düzgün çalışan lastikler görmek, bilinçaltınızın hayatınızdaki yönün netleşmesi ve ilerlemenin sağlıklı bir şekilde devam etmesi gerektiğini belirttiğini simgeliyor olabilir. Bozulmuş ya da patlayan lastikler, bilinçaltınızın hayatınızdaki zorlukları, engelleri aşmakta zorlandığınızı ve bazı önemli değişimlerle yüzleşmeniz gerektiğini belirtiyor olabilir. Lastikleri değiştirmek veya onarmak, bilinçaltınızın değişim ve yenilik yapma zamanının geldiğine, eski alışkanlıkları geride bırakmanız gerektiğine işaret ediyor olabilir. Bu rüya, içsel gücünüzü ve dayanıklılığınızı keşfetmeniz, hedeflerinize ulaşmak için sağlam bir temele ihtiyacınız olduğunu işaret ediyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada lastik görmek, hareket, yön değişikliği, hayatta yeni bir yola girmeye işaret eder. Lastiklerin sağlam olması, güçlü bir manevi yolculuk, sabırlı ilerleme ve başarılı bir yaşam anlamına gelir. Tekerleklerin patlaması veya bozulması, manevi ve duygusal engeller, geçici sıkıntılarla başa çıkma gerekliliği anlamına gelebilir. Lastiklerin düzgün bir şekilde çalışması, manevi huzur, başarı ve hayatta güçlü bir yön bulma anlamına gelir. Bu rüya, manevi yolculuğunuzda sabır, direncinizi artırma ve engelleri aşma sürecine işaret ediyor olabilir. Siz rüyanızda lastikleri nasıl gördünüz? Sağlam mıydı, patlamış mıydı? Hangi hislerle karşılaştınız? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.